Herkese merhaba. Vestel inceleyelim. Dolaşımdaki oranı yüzde kırk dört. Fena değil. Şirket son çeyrek altı aylık kar geçen yıla göre bayağı azalmış. Gördüğünüz gibi eksiye gitmiş, zararda. Satışları yüzde dokuz düşmüş. Son iki çeyrek zararlar burada. Gördüğünüz iki yüz on beş milyon, dokuz yüz altmış bir milyon. Son dört çeyrek karın ederi burada gördüğünüz son dört çeyrek yıllık yirmi sekiz T L ederi var. Esas faaliyet karından da zarar açıkladığı için eksi gördüğünüz gibi ederi de eksi de. Şirketin yatırımları var. Bu şarj istasyonlarıyla ilgili. Onlar göz önüne alarak burada gördüğünüz gibi şunları silelim hemen. bir milyar altı yüz dokuz karı yakalarsa şirketin ederi seksen üç T L demektir. Bu da potansiyelini yüzde otuz altı yapıyor. Bedelsiz bölünme potansiyeli burada. Şirketin tamamını, kasası, arabası, arsası, binaları, her şey dahil almak istediğinizdeki değeri, yani defter değeri ederi burada. O da bin T L'nin üstü. Burada gördüğünüz bu üç rakam tahmini kâra göre, buradaki tahmini kâra göre alınan rakamlar. Bunların ortalaması seksen üç T L burada. Şirket bu son iki çeyrek zararlardan kurtarıp tekrar kâra geçerse, geçtiği zaman fiyat yükselebilir. Ama ne zaman? Onu bekleyip bilançolara bakarak göreceğiz. Ee, şimdi bu kadar arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, selamlar.